Bakın bu gördüğünüz gibi e, sigorta kurumundan aldığım çıkış evrakım hala henüz elime gelmemişti. Kendim gidip aldım. Dediğim gibi bayan orada söyledi bunu. Bu da e, vatandaşın şikayet ettiği e, şoför personel benim kolumu kırdı deyip hareket merkezine şikayet ettiği ve benim yevmiye cezası yediğim ama gördüğünüz gibi savcılıktan hiçbir şekilde kusurumun olmadığının evrakı. Büyükşehir Belediyesi'nde otobüs şoförü olarak çalışıyordum yaklaşık iki yıldır. E, işten çıkarıldım. kırk altı koduyla çıkarıldım. Henüz hala bilmiyorum hani ne sebeple çıkartıldığımı. E, Sosyal Sigortalar Kurumu'na gidip belgeyi aldığımda kırk altı çıkış koduyla çıkarıldığımı söyledi bana memur. E, memur olan bayana sordum hani ne olduğunu, işte yüz kızartıcı suçtan dolayı çıkartıldığımı e, söyleyince bana ben zaten bayağı bir şaşırdım. Çünkü hani kesinlikle böyle bir e, iş yerine işlemiş olduğum suç yoktu. Dediğim gibi şu an hala neyin ne olduğunu anlamış değilim. Gelen bir kağıdım, evrakım da yok. Hiç haber bile vermeden biz senin çıkışını verdik. Sözlü şekilde söylendi bu. Bana gelen kesinlikle hiçbir evrak yok. İşten çıkış kodumdan dolayı dediğim gibi ben hiçbir şekilde hak etmeme rağmen e, işsizlik maaşı alamıyorum şu an. Hani e, farklı bir iş yerine girdiğiniz zaman da ister istemez bu kodu e, girmek istediğiniz iş yeri görecektir. Doğal olarak ne yapıyorlar? İşte sizin e, bir şekilde farklı bir iş yerinde çalışmanızı da engellemiş oluyorlar. Hani e, işverenin bir işçisine yapabileceği en büyük hani ayıplardan bir tanesi bence bu. Artı Büyükşehir Belediyesi hani bizi buraya e, bir kadın istihdamına önem veriyoruz. Hani işte kadınlarımıza destek oluyoruz e, diyerek bu sloganlarla aldı. Hani güzel şeyler olacağını bize söylediler. Ama biz tam aksine burada her türlü mağdur edildik. Doğru düzgün yemek molamız yok. Ee, özel ihtiyaçlarımız için ihtiyaç molamız bile yok yani. Saatlerce direksiyonda kalıyoruz. Yeri geliyor sekiz saat, on iki saat hiç direksiyondan inemiyoruz. Şimdi normal şartlarda bir şoförün yani dikkatin dağılmaması için zaten dört dört buçuk saatte bir mola vermesi gerekiyor. Yarım saat, kırk beş dakika. Bunlar kesinlikle iki yıldır yapamadığımız şeyler. Burada e, öyle bir sistemimiz var ki herhangi bir vatandaş telefon açıyor belediyeye, işte diyor ki şoför personelinizden şikayetçiyim. E, şunu yaptı, bunu yaptı. Kesinlikle bir arkası aranmaksızın, şoförden hiçbir şekilde savunma alınmaksızın veya bir ifade alınıp hani e, bir tebligat yapılmaksızın, öyle söyleyeyim. Benim hani çoğu zaman yapılan benim e, şeylerimden, tutanaklarımdan bir bilgim bile olmadan ben bordromda görüyorum kesintimi. Yani her ay ortalama benden yaklaşık on bir aydır sürekli iki yövmiye şeklinde iki yüz lira civarında para kesiliyor. Biz burada altı yüz yirmi beş şoför arkadaşız. Yani her ay beş yüz tane kişiye bunun bu şekilde yazıldığını düşün. Bakın yüz bin lira para demek bu. Yani bu paranın nereye gittiği belli değil.
Artı hiçbir savunmanız alınmıyor. Yani bir mahkemeye bile çıkıyorsunuz. Size bir e, savunmanızı yapmanız için çağrı kağıdı gönderiyorlar. Bir yargılama süreci oluyor. Daha sonrasında bir ceza alıyorsunuz eğer ki suçluysanız. Ama burada belediye sizi direkt herhangi arayan bir vatandaşın direkt e, aramasıyla, yani belki kişi arayan kişi gerçekten söylediği isim soy isim de bile değil. Ama direkt suçlu ilan ediliyorsunuz yani. Şimdi bir tane bayan e, durakta durmadığı halde yaşlı olduğunu gördüğüm için altmışlı yaşlardaydı. Kendisini aldım. Ben de tabii trafik gereği önümdeki araç durduğu için frene basmak zorunda kaldım. Bastığımda ko- e, şoför kolumu kırdı diye beni Büyükşehir Belediyesi'ne şikayette bulunmuş. Aynı zamanda tabii karakola ve savcılığa da şikayette bulunuyor. Savcılıktan benim suçsuz olduğuma dair karar gelmesine rağmen yine bununla ilgili benden bir para cezası kesilmiştir Büyükşehir Belediyesi'nde. Şimdi burada e, koskoca bir başsavcı mı yani e, buna yanlış karar veriyor yoksa Büyükşehir Belediyesi mi yanlış karar veriyor? Ben algılayabilmiş değilim. Hepimiz iyi kötü hani ailemizin rızkı için çalışan insanlarız. Yani düşünün, ekmek paranıza bile göz dikiyorlar burada. Son dört beş aydır yaklaşık hiç izin bile kullanmadım yani, öyle söyleyeyim. Hani üç kuruş para için çalışıyoruz. E, hatta son bordromu söyleyeyim ben size. Sayın Belediye Başkanımız açıklama yapmıştı. altı bin dokuz yüz lira maaş veriyorum personelime diye. Bordromun hani belgesi de vardır elimde. Onu da göstereyim size. beş, e, dört bin yedi yüz yirmi beş T L kaza kesintisi yapılmış benden, suçum olmadığı halde. Kesinlikle bunu kabul etmememe rağmen imzadan imtina etmiştir şekilde e, bir yazı yazılıp bu bana fatura edilmiştir. Normalde bu camın değeri, örnek veriyorum, üç bin liradır veya üç buçuktur en fazla. Dediğim gibi beş bin iki yüz yirmi beş lira olarak bana fatura edilmiştir. Bu ayki maaşımdan da dediğim gibi dört bin yedi yüz yirmi beş lira kaza kesintisi, iki yövmiye de disiplin cezası yine yaklaşık olarak iki yüz T L kesilmiştir. Benim bu ay aldığım maaş bin liradır. Sayın Belediye Başkanımız yani altı bin dokuz yüz lira maaşı kime veriyor ben merak ediyorum. Ben almadım çünkü. Gördüğünüz gibi kırk altı koduyla çıkarıldığım için işten kesinlikle herhangi bir tazminat alamıyorum. Hak etmiş olmama rağmen işsizlik parası da alamıyorum. Tamamen şu an mağdur durumdayım yani.